Ne yapıyorsunuz orada? Hey. Mınnak tavşan. Yedi tane yavrumuz var. Ay, siz ne yapıyorsunuz orada bakayım? Hey. Ufaklıklar. Babanızla beraber yemek mi yiyorsunuz? Anneler dışarıda. Ne haber?
Beni yemeye çalışıyor.
İşte kırmızı göz. Kırmızı gözlü mınnak tavşanımız bu bizim. Ha. Lahana vereyim sana. Nasıl kıtır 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 kıtır.
Bu da beni yemeye çalışıyor.
Bir şey yerken kulakları dimdik oluyor ha. <laughs>
Şunlara baksana.
Yan çek. Mınnak tavşanlarımıza lahana yediriyoruz. Nasıl da yiyorlar, nasıl da?
Bu da küçük.
Oo, o daha küçük. Gel sen de ye, gel. Gel, <laughs> gel. Nereye kaçtı? Nasıl kaçıyor? <laughs> Ha, yakaladı. Onu emdiriyor.
Ay bu ne ya? Çok iyi. <laughs> Yattı en son.
<laughs> Yatınca kaçıyor. Gel gel, lahana yedireyim size, gelin. Gelin al. <laughs> Mınnaklar sizi mınnaklar.
Ey dostum, sen ne yapıyorsun burada?
Bunları vermeyelim biz ya. <laughs>
Ne yapacaksın o kadar hayvanı? Hayır.
Ya vermeyelim vermeyelim. <laughs> Şunlara bak ya. Ne kadar sevimliler. <laughs>
Ha, tavşan çiftliği yaparsın.
Yedi tane, yedi tane. Çok mu?
Az mı?
Al.
Bir iki ay sonra onlar otuz tane olurlar.
Bak bak emiyor emiyor. Emerken çek.
<laughs> Şunlar şunlara nasıl kaçıyor? Beyazı da çıkart, onu da çekelim. Kırmızı gözlü.
Annem hala çekiyor.
Çıkartsana.